Kızlara diyorum yani Sergen Yalçın'a vale muamelesi yaptım az önce. Gerçekten çok utanıyorum. Kendisi hakikaten bir yıldız. Ee, sağ içinde de sağ dışında da. Futbolculuk kısmı bir yana. Geçen akşam hadi <laughs> anlatacağım. Şimdi otelden çıktım. Arkadaşımın doğum günü var. Meyhaneye gidiyorum. Orada üstümü değiştirmem lazım. Ayakkabımı, ceketimi falan, spor ayakkabıylayım. Neyse kuzenime dedim ki eşyalarımı arabada bırak. E, valede dedim uzaklaştırmasın arabayı. Ben hemen üstüme hani giyineyim orada falan filan. Hani gece eğlencesine düzgün kıyafetle gideyim. Neyse karanlık böyle yokuş. Uzaktan bağırdım ya işte affedersiniz benim işte şu araba plakası, şu arabayı şey yapabilir miyiz, getirebilir miyiz falan filan dedim. Cevaben de e, vale değiliz ama yardımcı olalım gibi bir şey geldi ya. Öyle bir cümle geldi falan. Bir yaklaştım Sergen Yalçın. Ondan sonra vale sanmışım neyse kendisini ama yani düşünün vale olmadığı halde çok nazik şekilde valeyi bulalım.
Evet, ne kadar kibar.
<laughs> Yardımcı olmaya çalışıp valeyi bulalım. Nerede acaba vale falan, ben değilim ama bulalım yardımcı olalım falan dedi. Yok dedim yani şu skandaldan sonra üstümü de değiştirmeyeceğim, böyle gireceğim içeri.